İzmir Tepecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde görev yapan hemşire Sabire Elen'in bu kız bugün iki yüz yirmi dört kişiye aşı yaptı yazısıyla paylaştığı fotoğrafın ardından Sağlık Bakanı Fahrettin Koca genç hemşireye teşekkür etti. Twitter'daki resmi hesabından yaptığı paylaşımda aşı yapan ellerinize sağlık diyen Bakan Koca bu fedakarlığın unutulmayacağını söyledi. iki yüz yirmi dört kişiye aşı yaptığını ifade ettiği paylaşımının ardından son günlerde çok fazla aşı yaptığı için dışarı çıktığında herkesin yüzünün tanıdık geldiğini söyleyen genç hemşire Sabire Elen de Bakan Koca'nın paylaşımının ardından yaşadığı duyguları anlattı.
Dün aşıya Tepecik Eğitim Araştırma Hastanesi merkez biriminde çalışıyorum normalde. Dün aşıdaki yoğunluktan kaynaklı Karşıyaka Semt Polikliniğine gö- görevlendirildim arkadaşlarımla birlikte. Buraya yirmi kişi kalabalık bir ekip olarak geldik. Ee, dün de burada aşıda çok fazlaca bir yığılma vardı. Yani aşırı yoğundu, talep vardı. Halkın bu talebi için de teşekkür ederiz. Bu yoğun talepten dolayı çok az mola vererek çok e, uzun vadeli çalışmanın sonucunda yorulmuş olduğum bir paylaşım yapmak istedim Twitter'da. Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca da bunu görmüş, alıntılayarak paylaşımda bulunmuş, teşekkür etmiş. Ona çok teşekkür ediyorum sağlık camiası olarak. on beş Mart'tan beri, pandeminin başından beri, on beş Mart iki bin yirmiden beri bu işi yürütmeye çalışıyoruz tüm sağlık ekibi olarak. Doktor, hemşire, sağlık teknikeri, radyolog fark etmeksizin hepimiz, diş hekimi, hep birlikte bu işi yürütmeye çalışıyoruz. Halkın bu aşıya olan rağbeti de bizim çok hoşumuza gitti. Onların da destekleriyle bu şekilde ilerleyecek. Bu emeklerimizin dün benim yaptığım paylaşım sebebiyle görülmüş olması beni çok mutlu etti.